Fenomist adresine hoş geldiniz. Bugün sizlere TikTok biyografi oluşturucu aracımızı tanıtmak istiyoruz. Özellikle TikTok'un kalabalık dünyasını göz önünde bulundurduğumuzda iyi oluşturulmuş ve anahtar kelimeler ile optimize edilmiş bir biyografinin önemini anlayabiliriz. TikTok bio oluşturucu aracı da TikTok dünyasındaki kimliğinizi ve içeriklerinizin amacını birkaç kelime ile hedef kitlenize iletmenizin en iyi yoludur. İyi bir ilk izlenim oluşturmak için Fenomist'in TikTok biyografi oluşturucu aracından destek almayı düşünebilirsiniz. Bu araç sayesinde uzun uzun düşünerek yaratıcı bir biyografi oluşturmaya çalışmadan saniyeler içinde anahtar kelime açısından zengin bir biyografiye kavuşabilirsiniz. Biyografinizde nasıl bir dile sahip olmak istediğinizi size sunulan seçenekler arasından belirleyin. Bu noktada kategori ve hesap tipinden istediğiniz değişikliği yapabilirsiniz. Ardından nasıl bir ton olmasını istediğini belirleyin. Dilerseniz etiket ve emoji ekleme seçeneklerini de ekleyebilirsiniz. Son olarak oluştur seçeneğine tıklayın. Bio oluşturucu aracına sağladığınız bilgileri kontrol ettikten sonra birkaç dakika içinde biyografiniz hazır şekilde size sunulacaktır. Gördüğünüz gibi adımlar bu kadar basit. İzlediğiniz için teşekkür ederiz ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere.